İkiniz de yemin edeceksiniz. Söz vereceksiniz. Benim çocuğumun olmayacağını kimse bilmeyecek. Ferit de, Azade anne de. Benim hafızamın geri geldiğini bilmeyecekler. Yemin edeceksiniz, kimseye söylemeyeceksiniz, tamam mı? Benim çocuğumun olmayacağını hiç kimse bilmeyecek.
Tamam kızım. Tamam sen nasıl istersen yavrum. Tamam söylemeyiz kimse.
Bak, gerçekten birine söylerseniz bu sefer kendimi gökdelenin tepesinden atarım. Kimse kurtaramaz beni. Sizi ömür boyu evlat acısıyla kıvrandırırım.
Allah göstermesin kızım, nasıl konuşuyorsun ya?
Yeter artık kızım, ne biçim konuşuyorsun sen öyle? Kendine gel Hande.
Anne, yemin et. Yemin et kimseye söylemeyeceksin. Hiç kimse gerçeği öğrenmeyecek, söyle.
Ben yalan söyleyemem kızım. Allah'tan korkarım. Bu yaştan sonra da hiç kimse için oyun falan da oynayamam. Benim de bir izzeti nefsim var Hande. Yeter artık yavrum.
Benim için de mi? Anne sen beni niye sevmiyorsun? Neden hep başkalarını koruyorsun sen?
Ay çenen kopsun senin ya.
Yeter artık.
Hande!
Hande kızım bir dakika.
Yavrum!
Bir şey söyleyeceğim bir dakika.
Hande kızım dur!
Ya dur bir kızım ya.
Hande!
Dur bir kızım ya. Aa!
Hande! Allah'ım! Allah'ım sana şükürler olsun.
Keşke ölseydim. Keşke bıraksaydım da ölseydim. Anne, yavrum ne yaptın sen annem? Sen ne yaptın yavrum? Ne yaptın anne?
Hangi baba evladını bırakabilir kızım? Sen benim ciğerimsin. Ben sensiz nefes alabilir miyim? Dünyamsın benim.
İkiniz de dediğimi yapacaksınız. Yoksa kızınızı kaybedersiniz.
Tamam kızım. Tamam.
Üfle üfle.
Çok acıdı mı?
Biraz acıyor ya. Biraz daha üflesene.
Öp bir de. Öp de geçsin.
Numara yapıyorsun değil mi? Bir şeyin yok. Küçük bir sıyrık sadece.
Vay be. Ancak ölsek kıymete bineceğiz yani, öyle mi? Sen bir de benim arkamdan anma töreni düzenlersin. Herkese plaket dağıtırsın.
Onu annem bana bırakmaz zaten, merak etme.
Ya sen nasıl bir hatunsun? Nasıl hemen ölme fikrime bu kadar çabuk alıştın? İnsan bir Allah gecinden versin der. İnsan bir Allah korusun der.
Allah korusun. <laughs> Ya, alınacak halimize gülüyoruz.
Ay ay. Ne varmış halimizde?
İşte söylüyordun ya hani
Ne söylüyordum?
bir şeyler diyordun bana.
Ne diyordum?
Özgürsün artık, kurtuldun benden diyordun.
E sen de bana boşanma protokolü imzalattın Ayşe. Bir de geldik, üzerine piknik yaptık, bunu kutladık.
Yani öyle. Doğrusu buydu çünkü.
Doğrusu bu diyorsun yani ha? Doğrusu ayrılmamız.
Kalp Yarası ATV'de.